Ya aşkım aldatmadım diyorum seni. Neden beni dinlemiyorsun ya?
Yalan söyleme Kaan. Yalan söyleme. Sana inanmıyorum. Artık sana güvenmiyorum.
Ya vallahi de billahi de yalan söylemiyorum. Ben sana neden hiç böyle bir şey yapayım?
Bilmiyorum Kaan. Artık sana güvenim kalmadı. Zaten ne zamandır görüşmüyoruz. Hain seni.
Ya hain main deme. Sen kimden duydun?
Beni aldattın. Bana bunu nasıl yaparsın? Ben sana saçımı süpürge ettim.
Ya yapmadım yapmadım.
Çocuklarımın anası babası dedim sana.
Ya yapmadım vallahi da yapmadım billahi de yapmadım. İnan bana.
Arkadaşlar o bağırış sesleri ne ya?
Ya yapmadım yapmadım. İnan bana.
Abiş ne oluyor ya, Allah Allah, bu bağırış sesleri ne?
Of kapattı suratıma ya. Ya neymiş ben onu aldatmışım öyle diyor ama öyle bir şey yapmadım ben.
Aa, yengeyi mi anlattın yoksa abi? Vay seni gidi fındık kıran.
Ya Efe.
Efendim abi.
Bunu senden hiç beklemezdim. Ben böyle bir insan mıyım?
Ne bileyim abi, şimdi fındık kırmak istemişsindir belki. Ha? İlla kandiya.
Ya ben şimdi senin kafanı kıracağım göreceksin ha.
Abi aa, bir ses geliyor.
Allah Allah.
Kapı mı çalıyor? Aa!
Harbi kapı çalıyor. La sen de kimsin?
Lan sen ne kimsin harbiden?
Merhaba Kaan Bey, nasılsınız? Allah, yürüme niye kapatıyorsunuz ya?
Kapı kendi kendine kapandı. Otomatik kapı ha efendim.
Ben yalan makinesi sahibi, yalan makinesi.
Yalan makinesi mi? Nasıl yani? Ne işe yarıyor şimdi sen?
Duydum ki bana ihtiyacınız varmış.
Evet olabilir yani. Evet ben bir tane kız arkadaşım var tamam mı?
Evet, dinliyorum.
Diyor ki sen beni aldat.
Kaan Bey, bu duyduklarım garip garip.
Ya işte
Evet, kadınlar böyledir ama çok takılmayacaksınız böyle şeylere yani. Şimdi ne yapacağınızı size söyleyeyim. Benim
ne yapacağız? Lütfen yardım et.
yalan makine şeyim var. Kız arkadaşınızı çağıracaksınız. Yalan makineme götüreceğiz onu ve orada sizin yalan söyleyip söylemediğiniz doğru çıkacak. Ne diyorsunuz?
Vallahi vallahi çok iyi plan. Vallahi billahi. Artık bundan sonra bana inanmaktan başka çaresi kalmaz.
Evet. O zaman kız arkadaşınızı arayın ve onu yalan makinesi olayını söyleyip çağırın.
Bir şey diyeceğim, bu güvenli mi?
Güvenli tabii ya. Yani yalan söylüyorsunuz ama doğru çıkmaz yani yalan çıkar, haberiniz olsun.
Yalan söylersek ne oluyor peki? Elektrik mi çarpıyor? Bir şey mi oluyor?
Elektrik çarpıyor, evet.
Aa, iyi tamam ben zaten yalan söylemem.
Abi kızı ara o zaman, çağır.
Tamam tamam dur arayayım da gelecek mi bakalım. Vallahi bana birazcık kızgındı ama neyse.
Yapacak bir şey yok abi yani. Kızgın olsun.
Alo.
Ne var? Hain Kaan'la.
Ya dur hain main deme. Sana doğru söylediğimi kanıtlayacağım.
Nasıl kanıtlayacakmışsın?
Burada birisi geldi, yalan makinesi falan varmış. Ona bağlayacağız birbirimizi ve gerçekler ortaya çıkacak.
Ha, ben gelmek istemiyorum.
Ya doğruları duymak istemiyor musun?
Ben güvenmiyorum sana. Sen ona da bir hainlik, oyunluk yapmışsındır. Oyun çeviriyorsundur sen.
Ya başkası kanıtlayabileceğim bir yol yok. Tek şansımız bu. Gelmen lazım hadi.
İyi tamam, geliyorum madem.
Oh sonunda ya. Vallahi ikna oldu.
Abiş vallahi ikna oldu ya. Peki bu yer nerede ya abi?
Gelin beni takip edin. Şu zaten konuşma yeri yaptığınız vardı ya başkanlık zamanında. Ben de oradaydım, sizi dinliyordum. O başkanlık yerinde, evet tam da orası.
Ha şurası mı?
O başkanlık yerinde gördüğünüz gibi bir düzeneğim var benim. Gördünüz mü?
Oo sen bayağı bir setup kurmuşsun buraya.
Abicim sana diyorum bunlar gerçek diye inanmıyor musun ya?
Tamam artık inanıyorum. Bekliyorum burada o zaman.
Şimdi bakın ben bu Efe'nin olduğu yere oturacağım.
Sen buraya oturacaksın Efe'nin olduğu yere. Kız arkadaşı da diğer tarafa oturacak. Efe de benim yanıma oturacak. Zaten solda gözüküyor bilgisayarda yalan söyleyip söylemediniz. Eğer yalan söylüyorsan döt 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 elektrik. Aynı şey.
Ha, tamam çok iyiymiş tamam. Bak bir şey diyeceğim.
Ha söyle bakalım.
Ya o kadar da kötü sorular sormayın yalnız, tamam mı? Çok özele girmesin sorular.
Tamam tamam bakarız ya. Allah Allah. Efe de sorar ben de sorarım. Kız arkadaşın da sorar. Sen de ona sorabilirsin yani.
He, o zaman çok iyi. Birbirimize hepimiz soracağız yani, güzel.
Evet evet haklısın haklısın.
Abi ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Bana sorular sormayın.
Ne oldu? Söyleyecek yalanlarım mı vardı yoksa?
Yok yok. Telefonla al abi şimdi kız arkadaşını arar arar yani uğraşamam.
Aa,
Neyse.
sen de katılacaksın bize. Sen de katılacaksın.
Yok yok katılmayacağım katılmayacağım, istemem istemem istemem, yapmam.
Katıl katıl, bir şey olmaz.
Abiş ooo şuraya bak abiş, gördün mü? Arkadaşlar burada bir sürü.
Düğme bir şeyler var.
Aynen. Abiş bu düğmeyi herhalde sen alacaksın. Şu at bakayım, attım sana. Bu abiş herhalde yalan söyleyip yalan söylemedi. Bak kırmızı mavi var. Ay kırmızı yeşil var. Bu da kablolar arkadaşlar. Kabloları böyle tık tık bağlayacağız herhalde. Oo süpermiş süpermiş. Allah ben çok heyecanlandım. Siz de heyecanlandınız mı Efe Berke?
Aşkım gelebildik sonunda ya.
Geldim bakalım Kaan.
Ya bak şimdi sana güvenmiyor musun?
Evet aşkım aşkım deme de sana güvenmiyorum.
Ya ben senin güvenini kıracak ne yaptım? Gördün mü kendi gözünle aldattığımı?
Görmedim ama görmeme gerek yok. Ben çok iyi duydum yani. Sus.
Yenge abişim fındık kırmaz diyorum, inanmıyorsunuz ya.
Ya
Fındık işi ben de. <laughs> Oh.
Efe şimdi ben senin kafanı kıracağım. Otur yerine. Allah Allah.
Neyse bu ciddi bir iş. Tamam artık afacanlığı bırakalım. Efecim bağla şimdi abinle sevgilisini kablolara. Ah aferin.
Allah hadi bakalım.
Onda hemen diğerini de şöyle yapıştır. Tamam Efecim elindeki o şey yalan olup olmadığını ikimize gösterecek. Şimdi kız arkadaşı sorsun bakalım ne sormak istiyorsa.
Beni aldattın mı? Aldatmadın mı?
Kesinlikle aldatmadım, bastım düğmeye.
Bilmiyorum ki. Ne çıktı şimdi?
Bilmiyorum, söyleyecekler.
Evet şimdi biraz bakıyoruz. Bir dakika şu bilgisayarda bakalım. Bilgisayarda evet. Yeşil. Çık yani aldatmamış.
Aa, bak.
Ne? Gerçekten mi?
Evet ben sana demiştim.
Vallahi yenge aldatmamış. Farklı bir soru sormak istiyor musunuz?
Peki beni çok seviyor musun?
Tabii ki de çok seviyorum. Bastım.
Bir bakalım bilgisayara. Evet şimdi böyle ortada kaldı şey hani ne kadar sevdiğini yani bilmediği için şey soruyu şey olarak çevirin. Beni seviyor musun sevmiyor musun olarak çevirin. Çünkü çok sevdiğini anlayamadık.
Ya şu an biraz aramız tuzlu olduğu içindir belki.
Bilemeyiz yani bilemeyiz. Evet sorun tekrardan.
Beni seviyor musun, sevmiyor musun?
Evet seviyorum.
Evet. Evet yeşil doğru doğru yalan söylemedi.
Ya bak işte ben sana kanıtladım.
Evet.
Gelelim bakalım benim sorularıma. Evet.
Sorun bakalım Kaan Bey.
Abi çok heyecanlandım, sor bakalım ya.
Sen beni seviyor musun?
Ne sordun abi, ne sordun duymadım.
Sen beni seviyor musun?
Evet seviyorum.
Bir dakika bakıyorum.
Niye bir dedi?
Pek yani makine pek bir şey diyemedi buna. Yani ikisi de yanıyor. Yani herhalde hem seviyor hem sevmiyor. Anlayamadık yani. Makine ne oldu?
Ne demek bunlar?
Kaan'cım hayır ya. Ben seni seviyorum.
Evet.
Ya bana yalan söyleme, yalan makinesinin önündeyiz.
Yani Kaan Bey bu soruda biraz sıkıntılı bir soru olabilir. Siz şey yapın yani. Farklı bir soruyu sorarsanız daha iyi olur sizin için.
Allah arkadaşlar işler kızıştı. Sevmiyor mu yoksa? Yenge dedik bağrımıza bastık.
Benim
Yazıklar olsun be.
aklıma bir şey geliyor.
Abi yoksa.
Gel gel, seninle özel konuşmam lazım.
Abi söyle abi söyle.
Ya bak dizilerde izlemiştim. Şimdi kız erkeği aldatıyor, tamam mı?
Evet abi.
Erkekten böyle ayrılmak için erkeğe suç atıyor. Ya öyle bir şey geliyorsa başıma?
Oo. Abi seni yoksa aldattılar mı?
Aa, olabilir mi?
Abi bilemiyorum. Olabilir, olmayabilir. Gidip öğrenelim. Hadi, hadi.
Hadi bakalım, yapacak bir şey yok. <clears throat>
Evet Kaan'cığım sor bakalım. Bağlan Efe kabloları Kaan ay çıktığı için olma, hemen aferin yapıştır. Tamamdır. Atu tamam. Evet Kaan sor.
Evet Meles, gözlerimin içine bak ve bunu bana... Beni hiç aldattın mı?
Tabii ki aldatmadım yani. Niye aldatayım ben seni? Çok seviyorum Kaan'cım.
Çok kekeliyorsun.
Efe'cim kırmızı mı çıktı?
Abi.
Olur mu lan bu bana?
Kaçırdı. Kırmızı.
Hayır Kaan! Aldatmadım! Saçmalamayın!
Demek ki beni aldatıp bir de üstüne benim kaybol. Bir daha seni görmek istemiyorum.
Kaan'cığım şeyin iyiliği için bir kez daha soralım. Daha hani olsun bu iş çünkü emin olalım yani.
Beni aldattın mı aldatmadın mı?
Aldatmadım! Aldatmadım! Aldattım!
Aldattım, itiraf etti.
Abi itiraf etti. Bir de kırmızı çıkmıştı zaten. En sonuncusu yeşil çıktı. Allah.
Allah'ım yürü git ya başımdan, seni görmek istemiyorum.
Kaan yapma. Seni çok seviyorum ben. Lütfen.
Eğer beni sevseydin aldatma, yalan suç iftira atmazdın.
Lütfen. Çok pişmanım. Çok pişmanım.
Bu iş burada bitti. Kaybetmek istemiyorum seni.
Kaybol. Sana buraya gelmek istemiyoruz. Defol. Ay. Vallahi sen aldatılacak adam mıydın?
Ya işte bak.
Hep bu niyetinden oluyor işte. Bak benim gibi fındık kırsan böyle olur muydu hiç?
Şimdi kafanı kıracağım harbi bak.
<laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Abi tamam.
Ya ne demişler? İyilik yap kötülük bul demişler. Harbi böyle bir dünyada yaşıyoruz ya.
Evet abi harbiden harbiden öyle. Neyse.
Efe şimdi geç karşıma da seninle oynayak.
Evet. Oynadı abi oynayacağız zaten. Sen rahat ol. Ben bütün şifreleri senden öğreneyim de aklın başına gelesin senin. <laughs>
Ben de senden öğreneceğim şeyler olur, merak etme.
Evet ilk sıra Kaan olarak soralım bakalım. Kaan'cığım, Efe'cim evet kabloları şöyle ikinize de bağla yapıştır. Evet güzel. Ben buradan artık bilgisayardan bakacağım Efe'cim robotun bağlantısını kestim sen şimdi yalan söylemesin diye. Evet Kaan sor.
Evet abi sor.
Ha. Şimdi sana ne sorsam?
Ne sorsak ki acaba?
Mesela Efe'ye ne sorsak bugün arkadaşlar, değil mi yani? Siz olsanız kardeşinize ne sorardınız?
Arkadaşlar. Yok siz söylemeyin arkadaşlar, boş verin. Siz kardeşinize böyle sorular sormayın. Ayıptır, günahtır.
Efe.
He abi söyle. Ya da söylemesin.
Hiç.
Heh.
Benden izinsiz paramı aldın mı?
Almadım.
Almadın mı? Niye arkanı döndün? Utandın sanki.
Kırmızı yalan söylüyor.
Eh! Eşek sıpası. Biliyordum, geçen 300 liram kayboldu. Nereye gitti o?
Ödünç almıştım, ödünç. Klavye mouse aldım.
La, benim niye haberim yoktu?
<laughs>
Madem ödünç aldın. Allah Allah. İstesen verirdik.
Abi vermiyor. Pinti style.
Sen spinti. Eşek sıpası ya. Neyse.
Evet, sıra Efe'de. Sor bakalım Efe'cim.
Aha, şimdi geldi fındık kırmalarım. Abi.
Ee,
O gün bize dedin ki savaşa gideceğim. O savaşa gittin mi? Gitmedin mi?
Hangi gün?
Bundan bir hafta önce savaşa dedin, sonra mayolarla falan resimlerini gördük. Yalan onlar eski dedin ya. Bilemedim şimdi.
Savaşa gittim.
Evet. Ne çıktı abi?
Bakıyorum. Yalan! Savaşa gitmemiş.
Ya vallahi da gitti.
Vay hain! Vay hain abi!
Ama bir dakika, bir dakika, soru eksik. Şimdi şöyle. Önce savaşa gittim. Savaştan sonra başka bir yere gittim. Ya.
Evet. İlk savaşa gitmiş ama sonra kızlarla tatile gitmiş diye gözüküyor.
Oha, o da gözüküyor mu? Yuh.
Evet, beyninizden geçenleri görüyoruz yani. Biraz plaj havuz kız gördük de orada.
Hayır, o zamanlar kız arkadaşım yoktu. Bir hafta önce.
Abi.
He.
Bak burada plaj diyor, kız diyor. Bak.
Ya tamam tamam da bir hafta önce sevgilim yoktu. Ben de onu diyorum.
Ya Kaan, sıra sende.
He.
Allah. Arkadaşlar bu sıra abime gelmese olmasa mıydı ya?
Şimdi eşek sıpası.
Evet.
Şimdi evetle hayırlı sorular dışında da sorular sorabiliyoruz mu?
İstediğini sor canım. Ben bu işin prosuyum yani. Haha.
Efe, benden en çok sakladığın şeyi söyle.
Senden en çok sakladığım şey... Evet. Niye söylüyormuşum?
Söylüyorsun çünkü yalan makinesindeyiz, hadi.
Arkadaşlar söylesek mi ya? Ay. Biz İlayda'yla okul müdürünün odasına girip sınav notlarımızı değiştirip duruyoruz.
Evet. Evet. Ne? Ne? Sınav notlarını mı değiştiriyorsunuz?
Evet, o yüzden hep 100 alıyoruz. <laughs>
Ya oğlum. Allah Allah. Vallahi müdür beni geçen aradı. Efe ile ilgili bir durum söyleyecekti bana ama bilmiyorum.
Evet, sıra sende Efe'cim. Şimdi istediğin şeyi abine sorabilirsin.
Ha, işte bu. Benden o gizlediğin banka şifren ne? Kulağıma söyle.
Şimdi Allah ben kaçıyorum. Yok bunu söyleyemem.
Ya abi gel buraya, söyleyeceksin.
Ya hadi. Ya hayır, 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 hayır.
Söyleyeceksin gel. Gel abi gel dedim sana.
Ya neyse.
Yürü.
<clears throat> Bir taktiğim var, boşver.
Ha, taktikmiş. Ha söyle.
Şimdi bir tane soru hakkı var. Sonra bana geçiyordu değil mi?
Evet. Sana geç abi.
O soruyu da bana sordun. Şimdi benim 10 tane banka hesabım var. Bir tanesini hemen söyleyeyim. Alttan tire 3465.
Aa, hangisi ki acaba ya? Tüh.
Ne oldu? Hadi bakalım en zengin banka hesabını soracaktım.
Tamam o diğer eli sorarım. <laughs> Bunu niye söyledik abi?
Ya burada bitti, burada bitti, oyun bitti. Hadi ben de sorayım bitsin.
Bitmedi bitmedi.
Sor bakalım Kaan.
Ya şimdi soracak soru da fazla bir şey kalmadı ki. Bütün Efe'nin folyoları ortaya çıktı.
Öyle değil abi ya, Allah Allah. Bir şey yapmadık ki, ne oldu ki?
Ne yapmadın? Soruları değiştirmişsiniz. Ben de diyorum bu Efe nasıl her sınavdan 100 alıyor?
Soruları değiştirmedim. Şeyleri değiştir.
Şey, sınav kağıdını almışsın.
Sınav. Sonuçlarını.
Her neyse. Şimdi.
Evet abiş.
Ya ne sorayım? Vallahi aklıma billahi bir şey soru gelmiyor ki.
Abiş nasıl gelmiyor ya? Gelir gelir. Nasıl gelmez?
Vallahi da gelmiyor. Yani
Evet, o zaman bitirebilirsiniz istiyorsanız soru da gelmiyorsa. Zaten makinede çok ısındı. İkide bir yalan söyleyip duruyorsunuz yahu.
bakayım vallahi Allah ısınmış, elim yandı.
Evet, borcunuz 2500 dolar.
Lan bu işten bir de para mı alacaktın? Niye başta söylemedin?
Kardeşim bu işin de benim yalan makinesinin bu işi de bu yani. Her şey bedava olsaydı biz nasıl geçinecektik kardeş? Sen de sevgilinin seni aldattığını öğrendin. Hem seni aldatan birisiyle çıkmayacaksın artık. Mis gibi sana iyilik yaptım. Daha ne olsun?
Vallahi doğru diyorsun. Hak ettin yani, hak ettin. Efe o zaman yarı yarıya ödeyelim.
Abiş ben de dolar ne arasın abiş, ben 5 lirayı zor buluyorum.
Ya nasıl zor biliyorsun? Çıkar senden çıkar.
Abiş dur ben şimdi halledeceğim. Abicim şimdi seninle bir anlaşma yapacağız.
Nasıl?
Hazır mısın? Abicim.
Söyle bakalım ne anlaşmasıymış?
Abicim sen şimdi bu şehirde sana bir tane küçük bir yer kurarız. Sen de bu şehirde insanlardan çalışırsın. Ben de senden 2500 dolarlık kira almam yani. Bir ay.
İyi mantıklıymış, tamam.
Evet, hem daha fazla para kazanırsın.
Evet abi iyi iyi kazıkladık. Vallahi iyi oldu. La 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 la.
Ya kazıkladık değil de adam daha çok para kazanacak bizim sayemizde.
Olsun abiş. Hem de onu kullanırız arada yani. Gideriz yalan makinesini kullanırız.
Ulan Efe, ulan Efe. Peki o paraları nereye sakladın? Harcadın mı yoksa?
Harcadım abi hepsini. Klavye mouse aldık dedik ya. Allah Allah.
Klavye mouse hepsini verdin mi?
Evet abi 300 lira zaten 150-150 verdim.
Ya iyi neyse hadi bir şey demiyorum ya. Kullan bakalım.
İlayda nerede bu arada? Aa adamın kablosu falan bende kaldı. <laughs>
Ulan ben düğme de bende kaldı. <laughs>
İlayda nerede acaba abi ya? Harbiden İlayda'yı ne zamandır görmüyoruz ha. Bugün İlayda olsaydı aslında bütün yalanlar ondan çıkardı. Tüh.
Harbiden çocuk yürüyen yalan makinesi. Bildiğin yürüyen yalan yani.
Harbiden abi. Her şeyi yalan söyleyerek bizi kandırıyor.
Ya Efe şimdi senin de 6 lafından 7'si yalan.
He, senin de 10 lafından 9 yalan biri şüpheli.
Bilemedim. Hayır ben yalan söylemedim valla.
Ben de söylemedim. Hepsini doğru söyledim.
Yani evet doğru. O zaman ilayda yalancı.
Evet ilayda yalancı. Hadi abi o zaman videoyu bitir.
Günün yalancısı ilayda. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için sağ olun, sağ ve sola. Çok güzel videolar çıkıyor. Onları izleyebilirsiniz. Aşağıda kalan abone olabilirsiniz. Hoşça